Hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, bugün bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Üzere Elgatom geldi. Kendi suratımı göstermiyorum gayet. Şu an kamerayı sabitlemişim. Sıkıntısız çekeceğiz. Ee, yeni modelinden gel geldi. altmış F P S direkt H D olarak yayınlarımız başlayacak. Ee, zaten PlayStation dördümüz burada. Bir yandan Elgato'muz da geldiğine göre e, gelsin videolar, gelsin e, <clears throat> yayınlar diyeyim. E, kutum böyle ne var? Ben de ilk defa sizinle açıyorum, haberiniz ayrılıyor. Karşımıza çıkacak bilmiyorum. Daha kullanımını bilmiyorum bilmiyorum. <clears throat> Bu ne işe yarıyor derseniz biraz ondan bahsedeyim. Ee, PlayStation dört e, olsun, Xbox olsun. Ee, onları bilgisayarla bağlayıp hem üstünde güzel editler yapabilip hani direkt O B S'ten görüntüyü alıyormuş gibi düşünün. Ee, <clears throat> bunları edit değil, yayın yapmanızı veya video çekmenizi yarıyor. Haberiniz olsun. Yani amacı bunun. <clears throat> Bu da yeni modeli e, <coughs> altmış F P S sabitli olarak çıkarıldı. Değeri yaklaşık yüz elli iki yüz euro arasında bir şey olması gerekiyor. Türkiye'de satılıyor mu bilmiyorum ama dediğim gibi biz bir sponsorluk bağlantısı üzerinden yolladılar bana. Böyle ufak bir alet, hatta bayağı ufaltmışlar, çok da hafif bir şey. Girişlere bakarsak <clears throat> H D M I girişi var iki tane. Yani e, bu ve çıkışı olarak aynı şekilde var. Başka U S B girişi var burada. Burada <clears throat> ses girişi var. Allah Allah. Hatta kullanımını da ben bilmiyorum, araştıracağım. Başka da kablolarımız var. Heh. Yırtıp açıyoruz abi. O. Bir adet U S B kablosu çıktı. H D M I kablosu. Öyle. Hı. Bu da H D M I kablosu. Gördüğünüz gibi. Hı. Elgato Gaming'e de tekrardan teşekkür edelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi aletimiz bu. Ee, PlayStation'dan yayınlar ve e, videolar gelmeye başlayacak. <clears throat> Teşekkür ediyorum arayana. <clears throat> Ee, onun üzerine ne, neler oynayacağız derseniz Need for Speed Rivals var. FIFA on dört var. Elimde olan oyunları gösteriyorum. Last of Us var.
Var. Konsan var. Bildiğin sekond dedim yalnız. Bir de bunun ek paket olarak e, D L C çıktı sanırım. First Light var. E, U F C diye bir dövüş oyunu var. Çok methedilen. E, Transformers'ın bir oyunu var. Rise of Dark Spark diye. E, ayrıca bir de e, Assassin's Creed, kamera bir netleştirirse Black Flag var. E, bu oyunlara var şu anda. <clears throat> Sağ olsunlar. Multiplayer'dan aldım vesaire. Ee, onun üzerine kamera bir netleşirse şöyle, hatta ben düzelteyim. E, dediğim gibi böyle videolar ve canlı yayınlar olacak. Başka söylemek <clears throat> istediğim bir şey var mı? Yani her türlü akacağız diyeyim. Ee, Silent Hill P T'nin demo oyunu var biliyorsunuz, daha çıkmadı tam sürümü. Korku oyunu ve efsane bir korku oyunu PlayStation dörtte. Ve o da aklımda, merak etmeyin. Zaten korkuların adamıyız biliyorsunuz. Ee, videoyu desteklemek için beğenebilirsiniz. Ee, bana yardımcı olmuş, yardımcı olursunuz, sevindirirsiniz. Ayrıca hala kanala abone olmayan varsa sol alt kısımda olabilir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sene rahat bir sene. Bomba gibi geliyoruz. Görüşmek üzere.